İYİ Parti Edirne Milletvekili Orhan Çakırlar, Türkiye Çevre Ajansı'nın kurulmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin 26. maddesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz alarak eleştirilerde bulundu. Bir bakanın Edirne ile ilgili sözlerine de gereken yanıtı verdi.
Elektrikli skuterlar ile sırta taşınanlar hariç yük ve yolcu taşınamaz. Taşıma yasaklanmıştır. Madde N alt bendinde elektrikli skuterların otoyol, şehirler arası karayolu ve azami hızı 50 km/saat üzerinde olan karayollarında kullanılması yasaklanmıştır. Bu durumda elektrikli araçların teşvik edilmesi genel bir durum olup bisikletlere getirilmeyen bu yasağın elektrikli skuterlara getirilmesi uygun değildir. Koronavirüs salgınının bütün dünyayı etkilemesinden sonra insanoğlunun virüsten korunmak için toplu taşımayı kullanmak yerine bisiklette, elektrikli skuter gibi araçlara yönelen vatandaşlarımızın sayısı artmakta. Şehirlerimizde bu konudaki mevcut altyapı eksiklikleri de gün yüzüne çıkmaya başlamıştır. Gerekli düzenlemeler ve denetimler yapılmaması sonucunda yaralanma ve hatta ölümle sonuçlanabilecek kazaların arttığı da bilinmektedir. Ülkemizde bisiklet kullanımını arttırmanın yolu gerekli altyapı eksikliklerinin hızlı bir şekilde tamamlamaktan geçmektedir. Yaş sınırı gerekli olabilir. Ancak öncelikle eksik, hatalı yolların bir an önce tamamlanması ve duyarsız kişilere gerekli yaptırımlarından getirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Gerekli yolların olmaması veya eksik olması sebebiyle binlerce yurttaşımız telafisi olmayan sonuçlarla karşı karşıya kalmakta. Ayrıca bisikletin ulaşım amaçlı kullanımının arttırılması için kentlerde bisikletlere hak ettikleri alanı açmak için konunun imar planları içinde yer almasının haricinde ulaşım planları içinde de yer alması gerekmektedir. Sayın eski Nazır, siz gelmeden önce Selimiye'yi yapılmamıştı. Fatih Sultan Mehmet Han da Edirne'de doğmamıştı. Hatta Hacı Bayram Veli de Edirne'yi ziyaret etmemişti. Bakınız Sarı Saltuk Edirne için ne diyor? Gönlü mübarek yeri sevdi. Her kim bu gaza niyetiyle karar ede bir evlek yer Edirne. Yarın cennette 70, bu dünyada yeri ola. Bu Edirne gaziler ocağıdır. Mübarek yerdir. Ben dahi bunda karar ederim. Eğer korsanız. Saltukname'de böyle söylüyor.
Bu şehir ki Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci büyük başkenti ve haremidir. 1829 yılında Ruslar, 1876-77 yılında tekrar Ruslar, 1912-13 yılında Bulgarlar, 1919-22 yılında Yunanlar tarafından işgal edilmesine rağmen şu anda dünyadaki şehirler içerisinde Floransa'dan sonra ikinci büyüklükte sanat eserlerinin bulunduğu bu şehirdir. Evet, köylü olmak bir onurdur. Ben bu onuru taşıyorum. Ama şehirli olmak, medeni olmak, Medineli olmak da bir onurdur. İkisi arasında kalmak çok kötüdür. Birçoğumuzun bildiği, belki de birçoğumuzun tablolarının bulunduğu Hasan Rıza Bey'den haberi olmayanlara, Fatih'in İstanbul'a girişini tablo eden, karadan denizde yürüttüğünü resmeden, Rumeli'ye geçişlerini resmeden Hasan Rıza Bey'i Bulgarlar limi limi etmişlerdir. Bugün cesedi bile belli değildir. Adına, anısına Karaağaç Şehitliği'nde sadece bir ibret taşı dikilmiştir. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Eski bakanı da bir daha kınıyor ve tenkit ediyorum.